Şöyle bunu alıyoruz.
Bugün ben gibi mutfakta yaşayan
Bu vanilya.
Evet, mutfakta yaşayan annem Kekedi ve tabii ki en iyi kardeşim Pendi ile beraber lezzetli şeyler yapacağız.
Vanilya. Tamam. Bu da kabartma tozu.
Bura.
Kabartma tozu.
Karıştır.
Evet. Anneciğim biraz sabırlı ol.
İkisi karıştı.
Tamam. Oğlum birazcık sabırlı ol annem.
Hey, onun adı oğlum, onun adı oğlum değil, Pendi.
Tamam. Tamam kuzucuğum, azıcık bekleyin.
Harika oldu.
Ve iki.
Tamam, şöyle bunu biraz daha yaklaştırayım. Teşekkür.
Bunu bana yaklaştırın.
Lütfen annem, lütfen biraz sabırlı olun. Birazcık sakin olun.
Bir tane daha.
Yapacağız hepsini.
Bu buradayken ben de karıştırıyorum.
Üç. Tamam.
Hamuru yaptıktan sonra zaten hepinize dağıtacağım akıllım. İyice dolduracağız. Dur bakayım.
Sonra bütün bu toz karışımları karıştıracağız.
Bir de şeker. Ben de şeker koyayım. Şekeri kaç kaşık?
Biraz daha un.
Şeker de koyuyoruz.
1,
Bütün toz karışımları Pendi ve ben karıştırıyoruz.
2, 3, 4, 5, 6, 7 olsun.
Ama anne kakaodan da 6 kaşık.
Kakao hayır. Kakaoyu en son yarı yarıya böleceğiz. Sonra kakaoyu koyacağız.
Aa, evet.
Hamurumuz yarısı beyaz yarısı kahverengi olsun diye.
Evet.
İki renk de güzel desen yaparız diye.
Evet, hem bu sayede istersek kaplumbağa kurabiyesi de yapabiliriz. Öyle değil mi Kekedi?
Hı hı. Ben çiçek ve kedi ve araba viyesi yapmayı bildiğim için çiçek şeklinde araba ve
Tamam. Yağım da kızarıyor. Tamam. Şimdi Allah.
Salyangoz.
kedi şeklinde kurabiye yapacağım.
Şimdi minnoşlar. Böyle kayıt olmuyor ama bak burada olsun. Şöyle yağını koyayım. Sakin sakin karıştır oğlum. Evet, bu da yaklaşık bir çay bardağı kadar.
Evet arkadaşlar. Şu an
Aa, bir yağ denizi ve bir un sahili yaptı anne.
evet arkadaşlar. Kekedi yağ döktü.
Çiçeğim sen bu tarafa gelebilirsin bak. Buraya gelebilirsin.
Teşekkürler Kekedi. Kekedi sayesinde buraya gelebildim.
Ellerinizi yıkadınız mı? Hadi ellerinizi yıkayın.
Hadi Pendi koş.
Şekillendirmeye sıra gelince. Ah, aferin size böyle.
Koş Pendi.
Siz bücürler sizi. Şimdi ben birazcık daha un koyayım. Margarin orada kızarsın. Böyle. Bakalım, bir bakalım. İyice iyice malzemeleri koyacağız. Aha.
Evet arkadaşlar.
Enfes tarifler. Hey kekedi, orası benim yerimdi.
Tamam anneciğim, ben şimdi
Ben değil, hey, o da benim kaşığım.
onu biraz. Tamam anneciğim, tamam.
Bu da benim kaşığım.
Evet, Pendi ve ben bu enfes karışımı karıştırıyoruz.
Evet, şimdi
Aa, kakaomuz.
onu kenara al.
Hamur kıvamımız.
Dur şimdi margarin dökeceğiz birazcık minnoşlar.
Evet, birazcık margarin yağı.
Böyle biraz sakin sakin karıştırın bir dakika.
Erimiş margarin.
Elinize değmesin, tamam. Böyle.
Ben margarinli kurabiyeyi çok severim.
Tamam. Tamam. Şimdi azıcık kenara geç kızım, ama biraz elle yoğurayım. Dur benim güzel yavrum.
Salak için sonra da kendi sıkıca.
Helal. Helal oğlum.
Ben de çılgın kediyle oynarım. Çılgın kedi. Bir top. Top yemeği. <laughs> Şaka şaka. Top yemek değil.
Bunu sadece yağla yaptık. Hani bu kaşığı da ver, onu da sıyırayım. Onu da koy içine. Evet, süper.
Evet arkadaşlar.
Muhammed'im verir misin oğlum?
Bugün lezzetli yemeğimizi maalesef
O benim kaşığımdı.
Tamam oğlum, kaşıkla karıştırmayacağız. Şimdi hamur olacak ya.
sonra
Hamur olacak ya bebeğim.
He.
Ya.
anne kakao yani
Anneciğim sen de bir sakin ol kızım. Her şeyin bir sırası var bir tanem, bir dur.
tamam kedi.
Ben de yapacağım.
Hey çılgın kedi, o şey bir yemek değil, bir oyuncak.
Tamam annem, tamam. Dur. Hamur yapacağım, sana vereceğim. Güzel oğlum.
İstersen çılgın kedi, sana da bu enfes kurabiyelerden verebiliriz.
Dur.
Ama önce pişirmemiz lazım.
Tamam tamam.
Aa!
Hı. Hı.
Ben bu kakao şeyinin ambalajında harika güzel bir tane şey gördüm.
Çok gevrek oldu.
Bakın.
Ne?
Bir kurabiye türü.
Tamam.
Böyle bir kurabiye.
Tamam.
Ne?
Sola biçim adasa. Kendi kaptı sıkıca.
Demek kakaodan böyle kurabiye yapıyorlar mı?
Bu biraz farklı oldu. Sadece margarinle olunca biraz farklı oluyor. Şimdi bu biraz farklı oldu ya. Böyle şey olmuyor. Yapışmıyor birbirine. Gevrek gevrek oldu hep.
Mısır gevreği gibi mi?
Aha, böyle dağılıyor.
Ama çikolatalı olsaydı çikolatalı mısır gevreği olurdu.
Dur şimdi. İçine dur bakayım, dolaptan ne bulabiliriz? Dolaptan bir şey çıkaralım. Pekmez koysak mı?
Hayır.
Elime yoğurt bulaşırsa ben de elimi gerçekten yemeye çalışırım.
İyice onun içinde yuvarlayalım. Tamam. Çok güzel.
Hayır, yemeye çalışma. Zaten yoğurt kötü.
Böyle toparlak oldu.
Toz topluk.
Çok güzel oldu.
Kıvamını aldı mı?
Şimdi evet, harika oldu. Artık dağılmıyor.
Bunu da buraya koy.
Tamam, artık dağılmıyor.
Buraya koy.
Tamam, şimdi o beyazı alacağım. Ona da biraz yoğurt koyup onu da biraz şey yapacağım.
Gevrekliğini azaltacağım. Çünkü sade yağla çok aşırı şey oldu. Bakayım kaşığım varmış burada. Minnoş minnoş. Ah bismillah.
Minnoş değil, çılgın kedi.
Bu da bir kaşık daha, buna da iki kaşık koyalım. Tamam.
Döküldü.
Hı. Yine hocam artık sen de şekil yapabilirsin anne. Tosi tosi sen tavanla oyna. Evet, unumuzu koyduk.
Çılgın kedi, sen kendi tavanla ve topunla, tavanla, topunla ve poşetinle oyna.
Hı. Hı. Çok güzel oluyor. John.
Bak kedi.
Evet oğlum, o nedir?
Bir kedicik.
Azıcık biraz büyük yapın, tamam mı? Biraz çok büyük küçük yapıyorsunuz. Azıcık büyük yapın böyle şey olsun hani.
Küçük yapalım ki fazla olsun.
Aynıdır kızım, miktarı değişmez.
Ben mini küçük bir otobüs yapacağım.
Tosi, al sana bu kaşığı al. Tosi kaşık istiyor. Tosi kaşığı al, bu kapağı da. Onlarla oynayabilirsin oğlum. Hala minnoş.
Mesela otobüs dikdörtgen şeklinde.
Otobüs, evet. O nedir ne oğlum?
Benim yaptığım bir otobüs.
Ha, ama çok küçük oğlum, birazcık büyüt istersen.
Benimki de bir kedicik.
Birazcık daha büyüt böyle. Ha.
Hayır.
Şimdi.
Biliyor musun, ben banyoda suyun içine de gittim ama kafamı koymadım.
Hı. Tamam, aferin oğlum.
Oo.
Suyu banyoda suyun iç şöyle girdim bak böyle.
Hı hı.
Pendi.
Minnoş ne yapıyor? Minnoş davul çalıyor Minnoş.
Pendi.
Hı.
Sen banyoda süslü kediyle konuştun mu?
Hı hı. Ona söyledim ki galiba biz bir denizdeyiz dedi.
Hı hı.
Ya süslü kediye dedin.
Hı hı.
Evet, bu da çok harika oldu.
Süslü kedi mutlu olmuş olmalı.
Cim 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 cime cim cime cime cime.
Çılgın kedi.
Anam anam. Tosi tosi. Tosi tosi davul çalıyor. Ver ver çalsın, bir şey olmaz.
Hayır, çok ses yapıyor.
Çok mu ses çıkıyor? Al sana kapağı vur oğlum. Kapağı vur.
Oldu.
O ses çıkınca hoşuna gidiyor.
Aferin benim kocaman.
<laughs> Ya ondan da ses çıkıyor.
Nasıl şirin bir şey. Benim güzel oğlum. Ama tava kadar ses çıkmıyor. Evet şimdi minnoşlar.
Biraz küçük bir otobüs yapacağım.
Şimdi şöyle kameramızın açısını biraz genişletelim.
Anne.
Tepsiyi alalım bunu.
Ay yani keke de onu sandalyeye koy.
Heh. Söyle. Aha.
Sandalyeye koyarak yap.
Yok. Sandalyede güzel görünmüyor şimdi. Hamurumuz çok güzel oldu. Bununla çok güzel şekiller yapacağız.
Hayır anne, sandalyede harika gözüküyor.
Evet oğlum. Ver anneciğim onu da. Şu unları toparlayayım onunla.
Yoğurdu toplama ama.
Şöyle. Yoğurdu da toplayacağım. Bir şey olmaz. Böyle böyle böyle.
Hayır.
O da içine.
O zaman onu içine karıştır.
Karışacak, karışacak anneciğim, karışacak. Canım oğlum.
İçine karıştır.
Adaş.
Ha, o senin miydi Pendi?
Hadi.
Üzgünüm.
Oloş. Annem. John John.
Evet arkadaşlar.
Evet tosiller.
Şimdi güzel bir şey yapacağım.
Aha. Toz toparlak oldu. Şimdi bundan harikulade şekiller yapacağız.
Çekidi.
Koy buraya bunu da.
Din çıkı din dın çıkı dın çıkın din.
Minnoş'um çok küçük yapıyorsun oğlum. Birazcık daha büyük yap annem.
Din dikı çinkın dikı dın çinkın din dikı çinkın çıkı dın dın.
Ben şimdi bir tosi yapacağım. Şöyle. Bu bir yuvarlak.
Ben de yapmak istiyordum ama kakao henüz gelmediği için yapamıyordum.
Dur. Bak geldi işte, hepsi hazır şu an. Bu da bir tane topak.
Ben küçük bir tost yapacağım.
Bu da bir tane.
Ben minik bir tost yapacağım.
Hatta ben bir araba yapacağım.
Yapalım bak bu sefer iyi, bak böyle iyi.
Ben de bebe gibi bir tost yapacağım.
Bu siyah şey beyaz tekerimin lastiği.
Böyle. Ama tekerleklerini farklı yaparsan daha iyi görünür biliyor musun? Birini siyah, birini beyaz yap. Şöyle birazcık da göz yapacağım. Minnoşumun gözü. Tospikimin. Bu da ikinci göz. Biraz patlak oldu. Güzel. Bu da şöyle. Tamam. İşte böyle. İşte böyle. Benim tospiğim hazır. Oldu. Tospiğim hazır. Şimdi bunu tepsiye koyacağım. Dur bir tane daha yapayım. Bir tane çiçek yapayım.
Ben lezzetli bir araba yapacağım.
Başka. Aferin oğlum.
Bence anne, ben de annem gibi güzel bir şey yaparım.
Anneciğim çok küçük yapıyorsun. Gül güzeli. Onlar fırında yanar bir tane, biraz büyük yap.
Hem de büyük ve küçük tekerlek.
Cimcime. Azıcık daha büyük yap. Azıcık daha büyük yap. Çiçeğim onu iki topak yap. Tamam mı? Böyle.
Tekerleği biraz küçük.
Çok küçük olunca çok yanıyor biliyor musun? Bak böyle güzel oldu Mim hocam. Benimki de biraz büyük oldu bu sefer. Çok miniş.
Benimki de minnacık bir şey.
Tosi. Şöyle küçülteyim azıcık.
Böyle.
Benimki çok miniş olsa da yine de tatlı.
Bunu da böyle. Şöyle tamam.
İşte
Birer tane göz. Bak Mimo'cum çok güzel.
havalı bir yarış arabası yaptım.
Çok güzel.
Aferin Pendi.
Bu da Minnoş'un gözleri.
Oh hayır.
Tamam.
Minik kaplumbağamın iki ayağı düştü.
Aa. Ama o çok küçük. Bir tane birazcık daha büyük yap.
Çünkü yanlış yapmışsın kaplumbağa.
Böyle. Böyle. Tamam. Şöyle yaptım.
Hayır.
Çok güzel. Şimdi
Aa, annem de iki şey, kedi de güzel iki şey yapmış.
Bu kaplumbağayı benim için yaptı.
Dur kekedi.
bunu hazırlayacağım.
Kekedi, senin minik kaplumbağanı tepsiye koydum.
Tamam. Tamam anneciğim.
İkinci şeyi de koyalım.
Bir de beyaz bir araba yapacağım.
O tepsiyi dolduralım, ben ikinciyi de getiriyorum. Al oradan. Ohi, buradayız annem. Tamam. Bu da buraya. Her şeyi yerlerine yerleştirelim. Bu da buraya. Sosicim da kendine davul çalıyor.
Eski Latince'de bu canavara Carabinus Diabolus Santi baş
Bu da buraya. Bu da buraya. Bunu başka zaman kullanacağız.
Bir
denmektedir.
Bunu kullanacağız.
tane daha araba yapacağım.
Tamam.
Ancak halk arasında bu canavara Karabaş diye hitap edilir. Karabaş mı?
Şimdi bir tane örük yapacağım.
Yine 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 portala girdi, gemilere bindi, kere gitti, korsana karşı, kötülere karşı dik durabildik, vay vay.
Bir tarafı beyaz. Yok, iki tarafı beyaz, bir tarafı siyah.
Necat Remzi, Canvar bir el ele verdik, hey hey. Dalgalı malgalı köpekli balıklı sularda yüzdük, vay vay. Eyvah canavar Tahsin geliyor, altın topumuzu fırlat, kalkın düşsün.
Da. Tamam.
Uçsam bombastik füzemiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan kuru kafaların arasından.
Nasıl bir şarkı? <laughs> Güzel bir şarkı.
Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında.
Bu da böyle. Bu da şimdi bir.
Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel.
Bu da bir.
Topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur.
Bir. Bu da bir.
Orada bir dur. Canavar canavar geliyor, gel abi gel.
Bir de tekeri biraz
Topla da gel.
Tamam.
Her yeri
küçük
Bu örük.
yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur.
yapayım.
Orada bir dur.
Örükümüz tamam. Dur şimdi başka ne yapabiliriz?
Eğlence var, macera var, her şey var ama nakarat yok.
Geçen fil yapmıştık.
Nakarat yok, yine nakarat yok.
Ya da dur salyangoz yapayım.
Yok yine nakarat yok, nakarat yok. Var var nakarat yok ama canavar var.
Salli salli yapalım böyle döndüre döndüre.
Nakarat yok ama canavar var. Yine nakarat yok ama canavar var. Büm büm müzeyen en kötü korsan orada bir dursa. Karşında Şakir.
Kötü kötü işleri yapmana engel.
Evet, döndüre döndüre.
Tüm kilosuyla Necati abi. Korsana karşı en önde kim var?
Döndüre döndüre.
Hoplaya zıplaya bravo Remzi.
Tamam.
Halledemedi.
Oldu.
Her şeyi
Ben şu
Bir de şöyle
derler
şarkının en
kulak yapacağız böyle.
zıplaya rağmen eyvah
komik söyleyeyim mi?
Salyenin antenleri. Bu da salyenin
geliyor.
Eskiden sinkine bu yere karavan isteyen bir santi
antenleri.
Hayır olsun.
başlar.
Salyenin antenlerini yaptık.
Mutfağında bombastik füzemiz var.
Bir de göz yapacağız böyle.
Zaferle çıktık Bermuda'dan kuru kafaların yakasından.
Bak çiçeğim. Bak nasıl yaptım. Oğlum bak. Salya salya yaptım.
Aa!
<laughs> Çok şirin. <laughs> Çok tatlı.
Çok tatlı.
Böyle salya salya yaptım.
Bakın ben de bir kedicik yaptım.
Şöyle. Evet. Bu salya salya çok tatlı. Şöyle bırakacağım. Pişince de güzel olacak. <clears throat> Başka ne yapabiliriz?
Pişince lezzetli olacak.
Ne oldu annem, ne oldu?
Aa, anne ben bu sanatı yapıyordum.
Evet, senin gibi örük yaptım. Ben şimdi ne yapayım? Ben bir tane yıldız yapayım. Şöyle. Yoksa. Dur. Kuzucuk kedi yapayım ben de.
Kedi?
Evet, ben de senin gibi bir kedi yapayım.
Sen de mi kedi?
Sadece kafası. Mimo hocam buradayım annem. Ne oldu paşam, ne oldu? Al bunu al. Al kaşığını vur. Al oyna. Şöyle. Böyle böyle böyle. Kulakları kocaman. Bir tane de göz.
Ben başka ne yapsam? Aa, ben de annem gibi kahverengi de annem gibi ama kahverengiden bir salya yapayım. Yani salyangoz.
Ne oldu annem, ne oldu? Gözleri patlak patlak oldu, büyük büyük.
Gözleri.
Tamam, bir de bıyık mı yapsam? Ha, bir de bıyık yapayım.
He, bıyık yap. Zaten bir kedi bıyıksız olmaz.
Burnu. Aa, bu sefer ayıcık oldu sanki.
Ayı.
Burnu tospik gibi olunca ayı oluyor. Böyle. Ya da yüzü ince olunca küçük küçüğe benziyor. Başka düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Ne yapabiliriz? Tamam. Açana oğlum, açana. Bir tencere yapayım. Değişik bir şey.
Tencere.
<laughs> Evet. Çok ilginç.
Tencere yuvarlanıp.
Tava yapayım, tava yapayım.
Tencere tava.
Mimoş'un oynadığı tavayı yaptım.
Tencere tava.
Tencere yuvarlanıp arkadaşı tavayı bulmuş.
<laughs> Kapağını bulmuş.
Hayır. Tencere yuvarlanıp kapağını bulmuş derler.
Evet. Kollarını da yapayım böyle farklı.
Bu demek oluyor ki tencere yuvarlanıp kapağını bulmuş.
Evet.
Anne bak, ben de senin gibi ama kahverengiden bir salya
Minnoş.
Anne bak,
yaptım.
Çok güzel.
bu sefer araba kurabiyesi yapmadım.
Tencerenin kolları.
Gerçek bir tane yaptım.
<laughs> Böyle.
Hadi, hadi, hadi küçük salyangoz, sürünerek minik arkadaşının kedinin yanına git.
Acayip acayip oldu. Olsun. Şöyle oldu. Şöyle oldu.
Zikit, zikit, zikit.
Tenceremiz.
Ay.
Hadi Tosbağım ha.
Aa, bu salyangozun kafasının bir yeri yaralanmış, yani altı.
Tosbağının canı sıkıldı. Tamam çocuklar, siz yapın. Ben Minnoş'u alayım. Ellerimi yıkayıp Minnoş'u alayım. Annem geliyorum geliyorum.
Merhaba kedi. Şimdi ben süslü kedi yapacağım. Süslü kedi.
Paşam geliyorum.
Pendi, ben süslü kedinin kafasını yapacağım. Önce sadece süslü kedinin kafasını.
Geldim.
Süslü kedinin diğer yerlerini yapmayacağım.
Annem geldim. Anne geldi anne.
Kekedi biliyor musun?
Anne, anası kucağına. Anne benim güzel oğlum ha.
Ben süslü kedinin kafasını yapmaya çalışacağım.
Tamam. Siz oynayın.
Ben de bir keneci kum yapacağım.
Kocaman oğlum. Susi seviniyor. Benim kuzucuklarım ne yiyecek? Onları şimdi fırına atayım. Azıcık büyük yapın, tamam mı?
Dur.
Minnoş, ben sana sütünü vereyim.
Şimdi süslü kedinin kafasındaki şeyi yapmaya çalışayım.
Hadi yemek yiyeyim. Benim güzel oğlum.
Ona mi?
Evet, tepsimiz doldu. Şimdi fırına atacağız. Dur önce fırını açayım. Evet, ikinci tepsimiz de doldu. Şöyle. Bunları fırına atacağız yine. Minnoşlar küçük küçük şeyler yaptılar. Böyle. Evet, bakalım piştiler mi? Oo, hem de o biçim pişmişler. Harika. Uhu. Çok güzel. Şimdi bunu bırakacağım. Bunları atacağız fırına. Şimdi böyle. Evet, kurabiye zamanı. Oy, oy, oy. Evet, kurabiye zamanı. Kurabiyeler bugün çok pişmiş. Bakayım. Sali Sali. Benim Sali Sali nasıl büyümüş, kocaman kocaman olmuş. Ana. Çok şirin. Bu bir tane.
Anne, bu benim arabam.
Evet, o senin araban. Senin otobüsün hatta.
Otobüs değil araba.
Tamam. Otobüs araban sana, bu da senin arabandı. Bunu yan yapmışsın. Bu biraz değişmiş, kabarmış. Bak bu da bir araba.
İşte.
Tekerlekleri var böyle.
Bununla daha iyi çıkartabiliriz.
Dur annem, zaten çıkıyorlar. Bak bu da bir araba.
Bu bir araba değil.
O ne peki? O ne oğlum?
Bilmiyorum. Bir daha.
O çiçek. Yıldız çiçeği yapmaya çalıştım.
Ya.
Aa bak bunun şeyi çıktı.
Bunu yemeyi çok istiyorum.
Bu oğlumun dünyaları. Gezegen yapmış böyle. Bu Afrika kıtasına benziyor.
Bunu yiyebilir miyim?
Tamam. Oğlum yesin mi ablan?
Bu benim dünya.
Tamam, o yiyebilir mi ablan? Bu da senin olsun.
Evet.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim oğlum.
Bu benim dünya.
Bu da ikinci dünya. Bunu buraya koyayım. Biraz soğusun annem. Bu da benim tospikler. İyice kabarmışlar.
Kurabiyelerim yeter.
Tamam. Evet, Minnoş'un tabağı doldu. Hadi bakalım.
Ben de kendimkini doldurayım.
Bu da benim kediciğim. Al kediciyi de al. Doldur annem, doldur. Elin değmesin bak, dikkat et.
Benim tepsi.
Dikkat et, çok sıcak bir tanem. Bu da yıldız çiçeği. Ondan düşüyorlar.
O bir ağaç.
Şu daha iyi. Kaşık daha iyi akıllı. Öbür yaş pastalar için o şey. Böyle.
Salih sana vereyim mi?
Hayır.
Örük?
Evet.
Tamam. Al örüğü de al kendine. Bunu iyice kızarmışlar. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Tekrar enfes kurabiyeler, börekler veya başka tür şeyler yapabiliriz veya benim Kur'an-ı Kerim videolarımı, Elifba videolarımı izleyebilirsiniz.
Evet.